Arkadaşlar, bu sefer Keyins Mansion Part 2'ye geçtik. Part 2'sini oynamaya başlıyorum. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son bir tane mıknatıs, bir tane levye, bir tane de şemsiye almıştık hatta elimize. Şuradan üste çıkıyorduk. Şuradan yukarı gidiyorduk. Sonra arkadaşlar şuradan yukarı çıkıyorduk. Bu arada videoya abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Şuradan inelim. Hoppa. Böyle bir yerde karşılaşmıştık önceki bölüm. Şimdi buradan gidiyorduk. Yani yukarı çıkıyorduk. Ha, böyle bir yere geliyorduk. Bak şimdi. Sonra şuraya baktık mı? Baktık. Şuradan aşağı atla bak. Şuraya gidiyorduk. Şuradan yukarı çıkıyorduk. Aha. Bak buraya geliyorduk. Sonra şurada yer vardı hatta arkadaşlar. Biz şunun altından araba bagaj anahtarını almıştık. Sonra içinden mıknatıs bulmuştuk. Bakın. Burada mor kart vardı. Şimdi bunu çekeceğim. Hani nerede? Ha, daha orada. Aa, çektim. Gel. Şimdi. Bu biz mor kartı aldık. Burada burayı açamadık daha. Nasıl açıldığını bilmiyorum. Burada da bir yer var. Şurada bak, şurada mıknatıstan çekebilir miyim? Bak, aa yok. Yapamam. Şu dolaplara bakmadık biz herhalde. Bakalım gene de. Belki bir şey çıkar diye. Yok, bir şey çıkmadı. Şimdi bak. Bu en üst yer vardı. Heh, bak. Buradan hoppa şuraya atlayacağız bak. Heh, bak tam şura. Bak şurası. Heh. O pasta dilimi. Hayır. Heh, pasta dilimi. Şimdi bak. Şemsiyeyle şu anlık işimiz bitti. Şemsiyeyi buraya attım. Pasta dilimini al. Pasta dilimi. Sen in, böl. Şimdi bak. Bir tane pasta. Yukarı kaçalım. Şimdi bak. Bak. Şuradan burası değildi. Ha bak.
Şuradan yukarı. Şuradan yukarı. Hı hı. Bak. Buradan şuraya. Hı. Düşmeye bak aşağı. Biterim yoksa. Aha bak. Burada bir tane anahtar var. Anahtarı aldık. Hayır. Lan düştük ya. Şimdi bak. Bir anahtarımız. Bir arkadaşlar durun. Hı. Ya arkadaşlar durabilir misiniz? Lan ne oluyor? O iyice bug'a girdi ha. Heh, bakın. Bir anahtarımız var. Bir tane biz neden hep mıknatıs koyduğumuzda oluyor? Ne oluyor ya? Bak. Bir bu. Bak. Ya mıknatıs. Neyse arkadaşlar. Şu mıknatıs artık. Yiyor. Mıknatıs at ya. Levyeyi de koy. Git artık. Ha dur, anahtarı da koy. Hadi. Hoppa. Hop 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 hop. Lan yakalandık. Yukarı. Bu mor kartlı yeri açmamız. Oha. Mor kartlı yeri gidip aç. Mor kartlı yer şuradaydı herhalde. Öyle hatırlıyorum yani. Burada değildi sanki. Ha, burada değil. Şuradan yukarı. Hı, buradaydı evet. Mor kartı açtık. Hı. Burada bir şey yokmuş. Burada da bir şey yokmuş. Bunlar bence bir kola. Bana öyle geliyor. İçimden bir ses öyle diyor. Şimdilik dur bırakalım. Burada bir şey bulamadık. Yukarı bir çıkalım. Dur lan dur bir.
Pasta ya, sadece pasta dilimi için gelmemişizdir ya, değil mi? Yani gene de bir gidelim. Şurada bir şey bulmuş muyduk biz? Kol bulmuştuk, çevirmiştik. Burada bizim bir tane daha, iki tane daha pasta dilimi vardı. Onlar nerede? Bir bakayım. Bir yerde pasta dilimi var. Bir. Burada manken var ama pasta dilimi yok. O geliyor lan. Yukarı. Bir yerde daha pasta dilimi olması lazım. Ama pasta dilimi. Burada pasta dilimi yok. Burada da pasta dilimi yok. Manken. Yukarıya gidelim. Ve git. Yukarı. Bura değil, yukarı. Aha. Bir tane pasta, bir tane daha pasta dilimi. Şimdi şurada da anahtar var. Biz onu mıknatısla bakla çekebiliriz. Bunlar alınıyor mu? Şuradan yukarı. Oo. Şu ne lan? Şemsiye. Hah bak. Bunda bir pasta dilimimiz daha varmış.
Burada mı? Bak pasta dilim buradadır. Oo! Lan yakaladı. Burada bizim bir tane daha pasta dilimi bulmamız lazım. Şu an normalde bir tane daha pasta dilimi var. Şuradaki manken gel. Mankeni de aldık. Çık. Bir yerde daha pasta dilim var ama o nerede? Bizdeydi ama sanki ya. Buraya girmiştik. Burada yoktu. Şurada da manken vardı. Bunu da alalım. Bak şurada. Şurada manken var. Çık. Bak buraya gelmiştik. Cam vardı. Hayır. Düştü ya. Abi manken daha. Neyse arkadaşlar. Şimdi 3 mankenimiz, bir tane pastamız vardı. O aşağı düştü pasta. Şuradan yukarı. Aa bak bir manken daha. 4 mankenimiz burada. Şuna bir şey durun arkadaşlar. Çık. Çık. Hoppa. Manken. Şunu al. Çık. Tam çık.
Şimdi şuradan arkadaşlar gidelim. Şuradan yukarı. Bir şey yoktu değil mi ya? Hı. Hop bir manken. Hop bir pasta daha. Hop bir manken daha. Bir manken daha. En aşağıdaki mankeni de getireyim. Gel. Bizim bir pasta dilimimize de ihtiyacımız var. O pasta dilimi de bence şöyle. Ver. Kır. Lan kır. Bu arada videoya abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şuradan çıkayım. Şimdi bak. Bence burada bir şey daha var ha. Burada yemin ederim bir şey var bence. Yemin etmeyeyim de şimdi çarpılırım. Ama burada bence gerçekten bir şey var. Ben öyle hissediyorum. Ha bak bizim yeşil kart da burada aga be. Bu yeşil kart. Lan. Bu yeşil kart yerdeyiz. Bu yeşil kartı biz atmadık bu arada. Bu yeşil kartı gerçekten biz atmadık. Lan ne saçma. Aa kırılmıyor. Aa yok değil. Lan ya yeter be. Of. Bak. Kan var. Tövbe tövbe ya. Oh korktum.
O ne? Lan çık. Bak. Şu yeşil kart al. Biz buradan nasıl çıkacağız? Şöyle mi? Heh. Git bakayım. Buradaymış. Hayır. Bunu açarsa yuh derim. Oha! Bunu gerçekten açtı. Bu anahtar, bu anahtar. Son pasta keki nerede ya? Aa, terbiyesiz. Ne lan? Ceket yapmış. Geliyor. Oh. Oha. Uy. Hop. Sinirlere bak, sinirlere. Yukarı. Hop. Çık.
Manken. Şuradan yukarı. Bak. Yukarı. Bak. Bir manken. İki manken burada. İki tane daha manken getirmemiz lazım. Burada bir gizem var bence ha. Şu bak. Ben de şu tabloyu aldım. Şuradan bug yaparak biz bunu yaparız. Ay yaptım lan. Yaptım. Şuş lan yaptım. Anahtarımızı da aldık. Aşağı atla. Oo! Götüne fırlattım adamın ya. O ne oldu? Biz ne yapıyorduk? Heh, hatırladım. Şuradan yukarı bir çıksana. Bak. Hoppa. Arkadaşlar biz sarı anahtarı bulmuştuk değil mi? Tamam arkadaşlar. O zaman son iş başlasın. Sarı anahtar bulamadık. O yüzden bunu at. Play. Arkadaşlar bunu çok yorucu geçti.
Mıknatıs burada. Lan ne oldu? Arkadaşlar, sarı anahtar bulamıyorum. Şurada bir şeyler var. Bak. Bu ne lan? Neyse arkadaşlar. Ben sarı anahtarı da bu anahtarı da buldum. Tek o tel kaldı. Levyeyi bulduk zaten. O telleri açarsak şu an oyunu bitirmiştik. Zaten bu teli açacağı şey yok. Baksana. Şu oyunu arkadaşlar, oyunu bitirdik şu an. O yüzden hoşça kalın.